Yüz lira yap bu sefer.
Tamam, diz, diz bakalım. Merhaba arkadaşlar. Şeref'le şimdi e, <laughs> oyuncakçılık oynamayacağız.
Ay yakçılık oynuyorum.
Şöyle yapacağız aslında. Oyuncak arabalarını dizecek.
Evet.
Sonra istediğimiz bir tanesini seçeceğiz ve yarış yapacağız onunla.
Evet.
Hadi bakalım.
Hangisi hızlı diye bakacağım.
Evet, en hızlısını seçmeye çalışacağız.
Evet.
Şurada dört tane daha.
Bak bu hırsız, bu hırsız, bu hırsız, bu hırsız.
Bakacağız şimdi. Gel bakalım, yarış yapacağız seninle. Al bakalım anneciğim oradan.
İstediğimizi al.
Ama bak gel şöyle şöyle yapalım. Şuraya yaklaştıralım ki şuraya yakın olsun.
Görsün arkadaşlar.
Evet, görsün arkadaşların da. Şimdi sor.
Buraya koyarsam göremezler.
Evet, uzak kalıyor orası. Şimdi burada yarıştıracağız ya arabalarımızı. O yüzden yakın olsun arabalarımıza. Şeref'cim.
İzlesin bizi.
Evet Şeref. Şeref şimdi anneciğim şurada iki tane daha araban kaldı. Onları da getir oğlum. Bak koltuğun üstünde anneciğim iki tane araban daha var.
Nerede? İki tane bu kadar.
Evet. Getir bakalım. Şeref bir de e, şurada da bir tane taksin kaldı senin. Onu da getir oğlum.
Uçan bakalım.
Uçağına, uçağına gerek yok zaten.
Ya o.
Tamam hadi onu da koy, içine at etsin.
Ne? Bak bu gidiyor.
Efendim. Tamam hadi getir bakalım. Sayalım kaç tane aracımız oldu.
Sen bu
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane aracımız var şu anda.
bak. Tamam bu ar.
Evet, iki tanesi de şimdi koltuğun arkasına düştü arkadaşlar.
Evet.
Hangisini seçiyorsun?
Hmm. En az ben
Ben, ben seçeyim mi? Tamam, ben de bunu seçtim. Gel bakalım şöyle. Otur.
çok yavaş gidiyor.
Göreceğiz şimdi bakalım. Dalga geçiyor benimle. Gel buraya gel.
Yavaş yarışmak.
Buraya gel. Şimdi üç deyince tamam mı?
Bir, iki,
Bir dakika bekle. bir, iki, üç. Aa. Gitmedi arabam. Şaka mı?
evet çakalım.
Aa, gitmiyor. Böyle mi diyor yoksa bu? Ay Şeref, ben bunu yanlış ittirmişim. Bir daha ben onu seçeceğim. Gel buraya. Ben bir daha onu.
Biraz yes, başka arabalar.
Ben onu seçebilir miyim tekrardan?
Hayır. Bunu seçti.
Sen onu mu seçtin? O zaman ben de bunu seçiyorum. Tamam mı?
En hızlısı bu. <laughs> Bak şimdi hızlı nasıl gidecek.
Göreceğiz şimdi bakalım. Bir, üç.
İki, üç.
Oho, benim arabalarım gitmiyor Şeref ya.
Kaza yap.
Bana daha güçlü bir araba. Sen seç benim arabamı. Olur mu? Aa, arabası kalmış orada. Sen seç benim arabamı. Bana bir tane araba seç.
Sen kendin seçiyorsun.
İyi, ben bunu aldım o zaman. Sen neyi seçeceksin?
Ben yine bu hmm, ben artık taksi.
Tamam hadi taksini al. Hadi gel bakalım.
Ben gri.
Şeref ikide iki yaptı. Şimdi bir, iki.
Oo, ikisi de girdi altına Şeref ya. Sonra alırız onları. Gel sen kazan ama yine.
İkimiz de kazandık. Ben tak.
O zaman ben taksi alıyorum.
Ya gidiyor.
Bu gitmiyor mu? Yapma be.
Gidiyor.
Bir, iki. Aa, benim yarı yolda kaldı. Şeref bunlar nasıl araba ya? Ben sevmedim bunları hiç. Hem benim tersime geliyor. Ya Şeref. Bakayım.
Yüzde beş oldum değil mi?
Bayağı bir oldu yani. Kaç tane yaptın? Üçte üç yaptın sen.
Evet.
Şimdi son kez yapıyoruz. Bakalım. Ben bunu seçiyorum arkadaşlar.
Ben de bunu seçiyorum artık.
Şöyle göstereyim otobüs.
<laughs> İki, üç.
Bir. İki. Ee, yine Şeref'inki kazandı ya.
İkimiz kazandık. Ben sakal.
Ya ikimiz mi kazandık?
Evet.
Yerim ben seni.
İkinci iki tane bak bunları biz sattık ya otobüste.
Evet.
İkimiz kazandık.
İyi tamam o zaman. Ben şunu alacağım.
Bir, iki, üç, dört.
Yok şuydu. Bir dakika dur bir dakika. Hangi nasıl gidiyordu? Şöyle mi gidiyordu? Yok. Bekle bekle bir dakika. Bir, iki, üç. Ya gitmedi yine. Şeref. Olmadı ya.
Yine bu arabayı seçiyorum. Yine.
Seçiyor muyuz yine?
Evet. Bir,
Dur ben de bunu alayım o zaman. Bekle bir dakika.
altı, yedi.
Ya şaka mı? Ben bunu nasıl ittim? Ben ne yaptım? Aa ne kadar çirkin itiyorum arabaları. Ya Şeref arabaların hepsi gitti. Farkında mısın? Topla şimdi hepsini.
Niyemiş ben mi?
Hadi topla gel bakalım.
Bir daha oynayacağız değil mi?
Evet topla gel bir daha yarış yapalım.